Finansal okuryazarlık ve yatırım. Geleceğinizi güvence altına almanın anahtarı. bir. Finansal okuryazarlık nedir? Finansal okuryazarlık, bireylerin finansal dünyayı anlamalarına, parayı yönetme ve yatırım yapma konusunda bilinçli kararlar alabilmelerine olanak tanıyan bir yetkinliktir. Bu, sadece terimleri bilmekten öte, finansal araçları ve piyasaları kavramak, riskleri değerlendirmek ve uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmak için stratejiler geliştirmek anlamına gelir. Finansal okuryazarlık, bireyin kendi mali sağlığını kontrol altına almasını ve finansal bağımsızlığa ulaşmasını sağlar. Modern dünyada finansal okuryazarlık yalnızca kişisel mali refah için değil, aynı zamanda daha geniş ekonomik istikrar için de hayati önem taşır. Çünkü bireyler ne kadar finansal bilgiye sahip olursa toplumsal ölçekte de o kadar sağlam bir ekonomik yapıya katkıda bulunabilir. Finansal kararlar yalnızca bireyin kendisini değil, ailesini, topluluğunu ve hatta ekonomiyi etkileyebilir. iki. Finansal okuryazarlığın önemi. Günümüzün karmaşık ekonomik dünyasında finansal okuryazarlık, yaşam kalitesini artırmanın ve mali hedeflere ulaşmanın en önemli unsurlarından biridir. Finansal okuryazarlığın temel önemi birkaç noktada öne çıkar. Finansal hedeflere ulaşmak. Finansal okuryazarlık, bireylerin kısa, orta ve uzun vadeli finansal hedefler belirlemelerine ve bu hedeflere ulaşmak için etkili stratejiler geliştirmelerine olanak tanır. Örneğin, ev almak, çocukların eğitimini finanse etmek veya emeklilik için birikim yapmak gibi hedefler, doğru finansal bilgi ve planlama ile gerçekleştirilebilir. Borç yönetimi. Kredi kartı borçları, tüketici kredileri ve ipotekler gibi finansal yükümlülükler doğru yönetilmediğinde bireyleri mali zorluklara sürükleyebilir. Finansal okuryazarlık, bireylerin bu borçları etkin bir şekilde yönetmelerine ve finansal tuzaklardan kaçınmalarına yardımcı olur. Yatırım bilinci. Finansal okuryazarlık, bireylerin yatırım dünyasını anlamalarına ve bilinçli yatırım kararları almalarına olanak tanır. Bu, sadece bugünkü birikimlerinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda gelecekte finansal güvenliğinizi artırmanıza da yardımcı olur. Acil durumlara hazırlıklı olmak. Beklenmedik durumlar, bireylerin mali dengelerini bozabilir. Finansal okuryazarlık, bireylerin acil durum fonları oluşturarak bu tür durumlara hazırlıklı olmalarını sağlar. Ekonomik dalgalanmalara karşı dayanıklılık. Ekonomik krizler ve dalgalanmalar bireylerin mali durumunu olumsuz etkileyebilir. Finansal okuryazarlık, bireylerin bu tür dalgalanmalara karşı dayanıklı olmalarını ve mali güvencelerini sürdürebilmelerini sağlar.
üç. Temel finansal kavramlar. Mali dünyanın temel taşları. Finansal okuryazarlığın temeli birkaç kritik finansal kavramın anlaşılması üzerine kuruludur. Bu kavramlar, bireylerin mali hayatlarını etkili bir şekilde yönetmelerine yardımcı olur. Bütçeleme. Bütçeleme, bireylerin gelir ve giderlerini dengeli bir şekilde yönetmelerini sağlar. İyi bir bütçe, harcamaların kontrol altında tutulmasına ve gereksiz masraflardan kaçınılmasına yardımcı olur. Bütçeleme, aynı zamanda tasarruf yapmayı ve finansal hedeflere ulaşmayı kolaylaştırır. Örneğin, aylık gelirinizin belirli bir yüzdesini tasarruf etmek, gelecekte büyük harcamalar veya beklenmedik durumlar için hazırlıklı olmanızı sağlar. Tasarruf. Tasarruf, gelirlerin bir kısmının gelecekteki ihtiyaçlar için ayrılmasıdır. Tasarruf etmek, sadece büyük harcamalar için değil, aynı zamanda acil durumlar ve emeklilik gibi uzun vadeli finansal hedefler için de gereklidir. Tasarrufun en etkili yolu, gelirinizin belirli bir yüzdesini her ay otomatik olarak bir tasarruf hesabına aktarmaktır. Bu, düzenli tasarruf alışkanlığı geliştirmenize ve gelecekte mali güvence sağlamanıza yardımcı olur. Yatırım. Yatırım, tasarruf edilen paranın büyümesi ve enflasyon karşısında değerini koruması için çeşitli yatırım araçlarına yönlendirilmesi anlamına gelir. Yatırım yaparken risk ve getiri arasındaki dengeyi iyi değerlendirmek önemlidir. Hisse senetleri, tahviller, yatırım fonları ve gayrimenkul gibi yatırım araçları farklı risk ve getiri profillerine sahiptir. Bu nedenle yatırım yaparken kendi risk toleransınızı ve finansal hedeflerinizi göz önünde bulundurmalısınız. Borç yönetimi. Borçlar, doğru bir şekilde yönetildiğinde bireylerin finansal hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olabilir. Ancak kötü yönetilen borçlar finansal stres yaratabilir ve bireylerin mali durumunu tehlikeye atabilir. Kredi kartı borçları, ipotekler ve tüketici kredileri gibi borçların faiz oranları, ödeme planları ve vade süreleri dikkatle değerlendirilmelidir. Borç yönetimi, finansal sağlığınızı korumanın ve finansal bağımsızlığa ulaşmanın önemli bir parçasıdır. dört. Yatırım. Paranızın geleceğini güvence altına almak. Yatırım, finansal büyümenin ve uzun vadeli mali güvenliğin temel taşlarından biridir. Ancak yatırım yapmadan önce dikkat edilmesi gereken birkaç önemli faktör vardır. Risk toleransı. Her yatırımın bir risk taşıdığı unutulmamalıdır. Kişinin risk toleransı, hangi yatırım araçlarının uygun olduğunu belirler. Yüksek riskli yatırımlar potansiyel olarak yüksek getiriler sunsa da aynı zamanda büyük kayıplara da yol açabilir. Örneğin hisse senetleri yüksek getiri potansiyeline sahip olabilir, ancak piyasa dalgalanmalarına karşı hassastır. Buna karşılık tahviller daha düşük getiri sunabilir, ancak daha istikrarlı bir yatırım aracı olabilir.
Çeşitlendirme. Yatırım portföyünün çeşitlendirilmesi, riskin dağıtılmasına ve potansiyel kayıpların minimize edilmesine yardımcı olur. Farklı sektörlerde, varlık sınıflarında ve coğrafi bölgelerde yatırım yapmak bu konuda etkili bir stratejidir. Çeşitlendirilmiş bir portföy, piyasa dalgalanmalarına karşı daha dayanıklı olabilir ve uzun vadede daha istikrarlı getiri sağlayabilir. Örneğin hisse senetleri, tahviller, gayrimenkul ve altın gibi farklı varlıklara yatırım yaparak portföyünüzü çeşitlendirebilirsiniz. Uzun vadeli perspektif. Yatırımların değeri zaman içinde dalgalanabilir. Ancak uzun vadeli bir bakış açısıyla yatırım yapmak, zaman içinde daha istikrarlı getirilere ulaşmanın anahtarıdır. Uzun vadeli yatırım stratejileri, kısa vadeli piyasa dalgalanmalarından etkilenmeyi minimize eder ve yatırımcıların finansal hedeflerine ulaşmalarını sağlar. Örneğin, emeklilik birikimlerinizi uzun vadeli yatırım araçlarına yönlendirerek gelecekte rahat bir emeklilik geçirme olasılığınızı artırabilirsiniz. Bilgi ve araştırma. Yatırım yapmadan önce detaylı araştırma yapmak ve yatırım yapılacak araçlar hakkında bilgi sahibi olmak gerekir. Bilinçsiz yatırımlar genellikle hayal kırıklığı ve finansal kayıplara yol açar. Finansal piyasalar sürekli olarak değişir ve bu nedenle yatırımcıların piyasa trendlerini ve ekonomik göstergeleri yakından takip etmeleri önemlidir. Ayrıca yatırım yapmayı düşündüğünüz şirketlerin mali tablolarını, sektör trendlerini ve piyasa koşullarını değerlendirmek de önemlidir. beş. Yatırım araçları. Seçenekler ve stratejiler. Yatırım yaparken çeşitli yatırım araçlarını ve stratejilerini anlamak önemlidir. Her yatırım aracı farklı risk ve getiri profiline sahiptir ve yatırımcıların finansal hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olabilir. Hisse senetleri. Şirketlere ortak olma anlamına gelen hisse senetleri, yüksek risk içermesine rağmen potansiyel olarak yüksek getiri sunabilir. Hisse senetleri genellikle uzun vadeli yatırım stratejileri için uygundur. Çünkü hisse fiyatları zamanla dalgalanabilir. Ancak doğru seçilmiş hisse senetleri uzun vadede önemli kazançlar sağlayabilir. Hisse senedi yatırımlarında şirketlerin mali durumu, sektör dinamikleri ve genel ekonomik koşullar dikkatle değerlendirilmelidir. Tahviller. Devlet veya şirketler tarafından çıkarılan borç senetleri olan tahviller genellikle daha düşük risk taşır ve sabit getiri sağlar. Tahviller özellikle risk toleransı düşük olan yatırımcılar için uygundur. Devlet tahvilleri genellikle en güvenli yatırım araçları arasında yer alır, ancak getiri oranları da genellikle düşüktür. Şirket tahvilleri ise daha yüksek getiri sunabilir, ancak risk seviyesi de artar. Tahvil yatırımlarında ihraççının kredi notu ve piyasa faiz oranları gibi faktörler dikkate alınmalıdır.
Yatırım fonları. Bir grup yatırımcının bir araya gelerek farklı varlıklara yatırım yapmasını sağlayan yatırım fonları, portföy çeşitlendirmesi sağlar. Yatırım fonları, profesyonel yöneticiler tarafından yönetilir ve yatırımcılara çeşitli hisse senetleri, tahviller veya diğer varlık sınıflarına yatırım yapma imkanı sunar. Yatırım fonları, bireysel yatırımcılar için daha az riskli bir seçenek olabilir. Çünkü risk, fonun portföyündeki farklı varlıklar arasında dağıtılır. Yatırım fonları, aynı zamanda küçük yatırımcılar için de erişilebilir bir yatırım aracıdır. Çünkü genellikle düşük minimum yatırım tutarlarına sahiptir. Gayrimenkul, konut, ticari mülk veya arazi gibi gayrimenkul yatırımları hem kira geliri sağlama hem de uzun vadede değer artışı potansiyeli sunar. Gayrimenkul yatırımları genellikle uzun vadeli yatırım stratejileri için uygundur ve portföy çeşitlendirmesi sağlar. Ancak gayrimenkul yatırımları likidite eksikliği ve yüksek başlangıç maliyetleri gibi bazı riskler taşır. Gayrimenkul yatırımlarında mülkün konumu, piyasa koşulları ve kira potansiyeli gibi faktörler dikkate alınmalıdır. Altın finansal hedefler belirlemek. Başarıya giden yol. Finansal okuryazarlığın ve yatırımın başarılı olabilmesi için bireylerin net finansal hedefler belirlemesi gerekir. Bu hedefler kısa vadeli bir yıl içinde, orta vadeli bir beş yıl ve uzun vadeli beş yıl ve üzeri olabilir. Net ve ölçülebilir finansal hedefler belirlemek, finansal başarıya ulaşmanın ilk adımıdır. Hedeflerinizi belirlerken SMART, spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili zamanlı kriterlerine uygun olmasına dikkat edin. Kısa vadeli hedefler. Kısa vadeli hedefler, genellikle bir yıl veya daha kısa bir sürede gerçekleştirilebilecek hedeflerdir. Bu hedefler arasında acil durum fonu oluşturmak, kredi kartı borçlarını ödemek veya bir tatil için para biriktirmek yer alabilir. Kısa vadeli hedefler, bireylerin finansal durumlarını iyileştirmelerine ve mali güvenliklerini artırmalarına yardımcı olur. Orta vadeli hedefler. Orta vadeli hedefler, genellikle bir beş yıl arasında gerçekleştirilebilecek hedeflerdir. Bu hedefler arasında bir ev peşinatı biriktirmek, araba satın almak veya çocukların eğitimine katkıda bulunmak yer alabilir. Orta vadeli hedefler daha fazla planlama ve disiplin gerektirir, ancak bu hedeflere ulaşmak bireylerin mali refahını artırır ve gelecekteki finansal hedeflere ulaşmalarını kolaylaştırır. Uzun vadeli hedefler. Uzun vadeli hedefler, genellikle beş yıl veya daha uzun bir sürede gerçekleştirilebilecek hedeflerdir. Bu hedefler arasında emeklilik birikimi yapmak, büyük bir gayrimenkul yatırımı yapmak veya çocukların üniversite eğitimini finanse etmek yer alabilir.
Uzun vadeli hedefler genellikle daha büyük mali kaynaklar ve daha karmaşık finansal stratejiler gerektirir. Ancak bu hedeflere ulaşmak bireylerin finansal bağımsızlığa ulaşmalarını ve gelecekte mali güvenliklerini sağlamalarını sağlar. yedi. Finansal planlama ve danışmanlık. Yol haritanızı oluşturun. Finansal planlama, bireylerin finansal hedeflerine ulaşmaları için bir yol haritası oluşturur. Bu süreç, gelir, gider, tasarruf, yatırım ve borç yönetimini içeren kapsamlı bir finansal planın oluşturulmasını gerektirir. Finansal planlama, bireylerin finansal durumlarını analiz etmelerine, finansal hedefler belirlemelerine ve bu hedeflere ulaşmak için stratejiler geliştirmelerine yardımcı olur. Gelir ve gider analizi. Finansal planlama sürecinin ilk adımı, mevcut gelir ve giderlerin analiz edilmesidir. Gelir ve giderlerinizi analiz ederek nerede tasarruf yapabileceğinizi ve mali hedeflerinize ulaşmak için ne kadar birikim yapmanız gerektiğini belirleyebilirsiniz. Tasarruf ve yatırım stratejileri. Tasarruf ve yatırım stratejileri, finansal hedeflerinize ulaşmanızda kritik öneme sahiptir. Tasarruflarınızı nasıl yönlendireceğinizi ve hangi yatırım araçlarına yatırım yapacağınızı belirlemek, uzun vadeli mali güvenliğinizi sağlamanızda yardımcı olur. Borç yönetimi ve ödeme planları. Borç yönetimi, finansal planlama sürecinin önemli bir parçasıdır. Borçlarınızı etkili bir şekilde yönetmek ve ödeme planları oluşturmak, mali sağlığınızı korumanıza ve finansal hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Finansal danışmanlık. Finansal planlama sürecinde bir finansal danışmandan yardım almak, karmaşık finansal kararların alınmasında yol gösterici olabilir. Finansal danışmanlar, kişisel finansal durumunuza uygun yatırım stratejileri geliştirmenize ve mali hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca finansal danışmanlar piyasadaki değişikliklere ve yeni yatırım fırsatlarına karşı sizi bilgilendirir ve yatırım portföyünüzü optimize etmenize yardımcı olur. sekiz. Sonuç, bilinçli kararlarla finansal güvence. Finansal okuryazarlık, bireylerin finansal bağımsızlıklarını kazanma yolunda atacakları en önemli adımdır. Bilinçli yatırım kararları ve sağlam bir finansal plan, sadece bugünün değil, geleceğin de güvence altına alınmasını sağlar. Finansal okuryazarlık becerileri geliştirmek ve yatırım yapmaya başlamak, uzun vadede mali refahınızı artırmak için atılması gereken adımlardır. Finansal okuryazarlık ve yatırım bir gecede öğrenilecek ya da başarıya ulaşılacak bir süreç değildir. Ancak sabır, bilgi ve disiplinle finansal hedeflerinize ulaşmanız mümkündür. Bu yolculukta her adım, gelecekteki mali güvenliğiniz için atılmış önemli bir adımdır.
Finansal okuryazarlığınızı geliştirdikçe finansal kararlarınızın kalitesi de artacak ve mali hedeflerinize ulaşmanız daha kolay hale gelecektir. Günümüzde finansal okuryazarlık ve yatırım, bireylerin mali bağımsızlığa ulaşmalarını ve geleceklerini güvence altına almalarını sağlamak için vazgeçilmez bir araçtır. Finansal bilgi ve becerilerinizi geliştirerek sadece bugünkü finansal durumunuzu değil, aynı zamanda gelecekteki mali refahınızı da güvence altına alabilirsiniz. Unutmayın, her yatırım bir fırsattır ve her fırsat doğru bilgi ve stratejiyle değerlendirildiğinde finansal hedeflerinize ulaşmanıza katkıda bulunur.